Ertan ve Asya'nın aynı çatı altında çalışmasını isteyen Hidayet, onlardan Kadir'in ölümünü birlikte araştırmalarını da istemiştir. İkisi de kendi başlattıkları oyunda mahsur kalmıştır. Beraber bir çıkış yolu bulmak zorundadırlar. Bunun için de önce birbirlerine güvenmek, içlerinde farkında, farkında olmadan yeşeren aşka da yenilerek bir kez olsun birbirlerine güvenmeyi seçerler. Ama Ertan Asya'nın oyununu, Asya ise Ertan'ın sırrını çözmek üzeredir. Hidayet ise evlatlarına bir ders vermek, ailesini baştan sona hizaya çekmek niyetindedir. Çocuklarıyla kendini fare, kediyle farenin oynadığı gibi oynamaya başlar. Öte yandan esrarengiz kuzen Taha'nın peşine düşen Simla, hiç bilmediği bir diyara doğru sürüklenir. Asya, Eyüp'ün tehdidiyle başlayan Eymir'le evlilik yolculuğunda yapayalnız kalır. Hızla bir nikah masasına doğru sürüklenir. Son bir umutla uzanacak bir el, bir yardım arar. Ama kader bazen en beklenmedik anda yardım değil bir sınav uzatır insana. Ve Asya o sınavla burun buruna kalır.